Açarsak biz de
Hoş geldiniz. Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Hep beraber patatesle bakalım. Gülümse azıcık.
Sayın Milletvekilimiz iş yerimizi ziyarete gelmiş. Bu arada işçi arkadaşlarla görüşüp onlara da sorunlarıyla ilgili şeyler söylemek istedi. Ben sözü Sayın Milletvekilimize bırakıyorum.
Evet. Arkadaşlar, iş yerimizin ve tekelimizin Türkiye çapında kapanma senaryoları başladığında biz de sendik olarak öncelikle Sayın Vekilim Turhan Çömez'i aradık. O günden beri bu olayın peşinde. Sizlere de zaman zaman aramızda geçen konuşmaları, diyalogları aktardık.
Ve bize sahiplenmesi, sahip çıkması o gün bugün devam ediyor. Ben kendisine, sizler adına devamlı bizim yanımızda, hatta Sayın Vekilimin bir sözü size aktarmak istiyorum. Sizler benim yanımda dimdik durdukça buraya hiçbir el uzanamayacaktır. Bunu bilmiş olun dedi. Biz de yanında dimdik ayaktayız. Bize emretsin, her şeyi yapmaya hazırız.
Evet değerli arkadaşlar, ben hepinize öncelikle iyi bir gün diliyorum, günaydın diyorum. Bu sabah saatinde geldiğim için de lütfen kusuruma bakmayın. Buradan Körfez'e gideceğim. Programlarım çok yoğun. Sizin sıkıntınızı biliyorum ve uzun zamandır bu mesele üzerinde de çalışma yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin birçok yerinde tekel tütün işletmelerinin kapatılmasıyla ilgili bir süreç başladı. Maalesef tekel çok uzun yıllardan beri yanlış yönetimler, yanlış politikalar nedeniyle çok önemli sıkıntılarla ve verimsiz işletme problemleriyle karşı karşıya kaldı. Bu sizin sorununuz değil, bunun sorumlusu siz değilsiniz. Bunun sorumlusu bugünkü hükümet de değil. Yıllardan beri devam eden bir süreç bu. Bakın geçen yıl tekel kendini ayakta tutabilmek için tam 800 trilyon lira kredi almak mecburiyetinde kalmış. Ve tekelin pazar payında önemli düşmeler yaşanmış. Bunun nedeni, belki de en önemli nedeni, Türkiye'ye özellikle güney sınırından giren kaçak tekel ürünleri, başta Kuzey Irak'tan gelen kaçak sigaralar, keza Bulgaristan sınırından ve Rusya'dan da önemli miktarda kaçak sigaranın girdiği ve sizin burada el emeği, göz nuru işlediğiniz tütünün hakiki bir sigara haline gelmesinin dışında bu taklit ürünlerin Türkiye'ye ciddi miktarda girdiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Tabii bunun dışında birçok yanlış politikalar olayı bu noktaya getirdi. Ben uzun zamandır Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nda, Tekel Genel Müdürlüğü'nde çalışma yapıyorum. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı bana Bandırma'nın kapatılmasıyla ilgili bir talep yazısının gelmediğini söyledi. Bu talebin Tekel Genel Müdürlüğü tarafından yapılacağını ifade etti. Ben de bunun üzerine Ankara'dan kalktım, İstanbul'a gittim. Bu meseleleri telefonla takip etmek doğru olmaz, bizzat başında bulunmak doğru olur diye ve Tekel Genel Müdürümüzle görüştüm.
Kendisine önce Agonya tütününün kullanılıp kullanılmadığını sordum. Bana bendeki rakamlar, bendeki bilgiler Bandırma'da bu tütünün kullanılmadığı şeklinde diye oldu. Ben de tabii başkandan, müdürlerimizden, arkadaşlarımızdan bu tütünün burada kullanıldığı bilgisine sahip olduğum için bu bilgileri tekrar masaya yatırman lazım. Sana takdim edilen bilgileri bir kontrol etmen lazım dedim. Şu anda Bandırma'nın durumu tekrar ele alındı. Zannediyorum 550 bin kilo değil mi Sayın Müdürüm? Bu sene bir sözleşme yapılmış Çanakkale civarındaki tütün yetiştiricileriyle arada bir sözleşme yapılmış. Ben bunu da görüştüm. Açıkçası olayın özeti şu. Türkiye'nin diğer yerleri benim ilgi alanımın dışında şu anda. Ben Bandırma ile ilgileniyorum. Ve Bandırma'daki işletmenin kapatılmaması için sonuna kadar gayret sarf edeceğim. Bu çaba, bu gayret üzerindeyim. Tekel Genel Müdürlüğü Bandırma'yı tekrar ele aldı. Ben de gelişmeleri adım adım takip ediyorum. Buranın kapatılmaması için her türlü çalışmayı yapacağım. Size bugün çok fazla umut vermek istemem ama ben bu konunun olumlu neticeleneceğini tahmin ediyorum. Çünkü yaptığım irtibatlarda ben de bu kanaati edindim. İnşallah Bandırma tekelimize hep birlikte sahip çıkacağız. Şundan emin olun, ben sizin meselenizi günü gününe takip ediyorum. Sürekli olayın üzerindeyim ve inşallah sizlere daha güzel haberler getireceğiz ve sizler burada işinize devam edeceksiniz. Ben bunun gayreti içerisinde olacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizin sıkıntınızı biliyorum. Kış günü çocuğunuz okula gidiyor. Burada düzen kurdunuz. Buradan sizin kaldırılıp başka bir yere götürülmeniz, taşınmanız sizi de üzer, beni de üzer, Bandırma'yı da üzer. Ben inşallah bu sürecin önüne geçmek için her türlü gayreti sarf edeceğim. Şu anda yaptığımız temaslardan elde ettiğimiz neticeler son derece olumlu. Ben huzurlarınızı daha fazla meşgul etmek istemiyorum. Başka toplantılarım da var. Onun için sizden müsaade rica ediyorum. Evinize, eşinize, çocuklarınıza selam götürün ve sizin yanı başınızda olduğumu unutmayın. Hepinize Allah'a emanet olun. Beraber bir resim çekelim.
Arkadaş ayağa kalkmayın, bayanlar ayağa kalkmayın.
Oturun şey yapın.
Erkekler çöksün. Gelin, gelin çalışıyorum. Erkek arkadaşlar çöksün, arkadaki bayanlar çöksün.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz efendim.
Peki tekrar Allah'a ısmarladık. Yine geleceğim.
Şahin abi hoş geldin.
Ayşegül çantalar.
Çantam mı var?